Herkes gruplara atsın bir yayını. Annemle babam vardı da. <laughs> Göstermek istemiyorum. Dışarı çıktılar şimdi. Arkadaşlar, herkes hoş geldi. Herkes bir yayını beğenip paylaşabilir mi arkadaşlar? Hiç olmamışız farz et. Destek. Double tap screen. Beğenin, paylaşın. WhatsApp grup kanalı paylaşabiliyorsunuz. Bir gün olacak. Çok açık sözlü olacağım bugün. <laughs> Bugün gerçekten açık sözlü olacağım. Biraz hep kapalı ağız konuştum. Bugün gerçekten açık sözlü olacağım. Buna karar verdim. Farz et hiç tanışmadık, buluşmadık. Gece olur, gece de olur. Tındırın. Arkadaşlar, herkes yayını beğenip paylaşabilir mi? Herkes bir yayını beğensin, paylaşın. Farz et hiç tanışmadık. Bugün evet ya, öyle olacağım. Hako galiba video atmayacak. <laughs> Bilmiyorum. Bu arada Haktan'ın da hesabını halledeceğiz şimdi canlı yayın için, açması için. Bugün galiba açabilir o da yayın. Herkes bir yayını beğenip paylaşsın arkadaşlar. Farz et hiç tanışmadık, buluşmadık hiç, dönmedim o köşeden. Gençler, ben de Kadir istiyorum. Herkes Kadir'i istiyor. Kadir, seni istiyoruz. <laughs> Kadir. Ben bizim gruba atıyorum yayını, attım. Bizim grubumuz var. O gruba yayını paylaştım şimdi yani. Gruptan gelmek isteyen varsa gelir yani. Nay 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 nay. Damla yayın açmış he. Damla yayın açmış. Hem. Klima çalışıyor, şeyi sallıyor, lambayı sallıyor. Ben de şey sanıyorum, tribe giriyorum, deprem oluyor sanıyorum. Bakışıyorum yani. Bir kere gerçek sandım, <laughs> kapıya gittim. Klima çalışıyor, şeyi sallıyor, lambayı sallıyor. Ben de şey sanıyorum, tribe giriyorum, deprem oluyor sanıyorum. Bakışıyorum yani. Bir kere gerçek sandım, <laughs> kapıya gittim.
Bir şey diyeceğim. Şey iptal oldu şakası olsun mu? Ya TikTok'u bırakıyorum. Hadi karar verelim. Chat'te hangi istediğiniz şaka X olursa onu yapacağım. Çünkü herkes farklı bir şey yazıyor. Kopyalama muhabbetini yapın. Ben ona göre şey yapacağım. Haktanı ben de istiyorum chat. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sen nasılsın?
Seni gördüm daha iyi oldum. Öyle yani, yalan mı söyleyeyim? Açık söz.
Yalan söylüyorsun diye bir şey demedim.
Hayır, güldün ya.
Arkadaşlar taraftar çıldırmasın artık, geldi Furkan.
Taraftar çıldırdı şey istiyor şimdi, bir şip adı söyleyecektim de neyse.
Haktan.
Başka bir şip söyleyecektim.
Yorumları. Kanka çok yakışmış, teşekkürler. Bu arada arkadaşlar burada çok kötü duruyor.
Damfur ne arkadaşlar?
Evet gerçekten.
Ben Damfur'u bilmiyorum. Damfur ne oluyor?
Evet gerçekten daha güzel.
Gerçekten daha iyi. Ne? Bir şey dedi.
Damfur yazıyorlar da ne oluyor bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Lafı ne ya?
Biliyor musunuz? O ne?
Aa, bir tanıdık geliyor mu?
<laughs> O ne ya? Aklımın ucunda ama. Dilimin ucunda.
Tanıdık geliyor ama.
Dilimin ucunda.
Ucunda ya.
Dilimin ucunda büyüyor.
Siz ne yapıyorsunuz?
Oturuyoruz oğlum.
Biz oturuyoruz. Çaros.
Çitos. Merhaba Çitos.
Bak ben sana demesin diye.
<laughs> Çaros onun adı. Çitos değil.
Damla.
Efe tatil iptal etti diyorlar.
Arkadaşlar niye söylediniz? Üzülecek şimdi.
İptal mi oldu?
İptal oldu.
Şaka şaka yazıyorlar. <laughs> Şaka yapıyorsun sen.
Yemedi. <laughs> Yemedi arkadaşlar.
Arkadaşlar şaka yazdılar çünkü anladım.
Yemedi. Yemedi şakayı.
Yemedim.
<laughs> Yemedi.
Var mı Anadolu çocuğu?
Yer mi Anadolu çocuğu?
Aa.
Damla,
De şaka değil yazıyorlar efendim.
Ben sana beyaz yakışıyor dediğimden beri full beyaz giyiyorsun abi. Fark etmedim değil yani.
Bu tam beyaz değil ki ama.
Sonuçta ana temel rengi beyaz sonuçta. Evet, yazmıyor şöyle.
Chat ne yazıyor sana?
Hı?
Ne yazıyor chat?
Damla'yı seviyorsan kalp yap dediler. Ben de kalp yaptım. Ne oldu ya?
Bunlar güldürüyor beni.
Kanka kafası.
Ne?
Sesin kalsın.
Kim demiş? Ha,
Ne oldu ya? Kim ne demiş?
tamam. Chat bir şey bir şey dedi dedi de arkadaşları.
Hmm.
Bekle bir Efe 2 dakika.
Gel hadi PK atalım. Diyor ki, diyor neyse.
Ne diyor? Ne?
Bir daha kapat mikrofonunu. Yine fısılda, yine fısılda, mikrofonunu kapat ve fısılda yine. Diyor ki arkadaşlar diyor Furkan çok yakışıklı olmuş gene diyor her zamanki gibi.
Olmamış mı arkadaşlar?
Tamam.
Ay. Taraftar çıldırdı, vlog istiyor diyorlar. Hak'tan vlog atmayacak arkadaşlar galiba. Yalan olmuştu en son.
Bilmiyorum ben. Onu da akşam galiba o da yayın açacak. Açarsa sorarsınız arkadaşlar.
Hak'tan açıldı mı hesabı?
Yo, başka hesaptan açtıracağız onu.
Kim attı? Ahmet, teşekkür ederim.
Kim attı?
Ahmet. <laughs> Tanımıyorum.
Ahmet mi? Ne attı sana Ahmet?
Kalp.
Kalp.
Bir daha almasın Ahmet.
Yaptım. Çift tıklayın ya.
Damla, ben bir video attım biliyor musun? Çok güzel video attım. Baksana son attığım videoya. Yanındaki telefondan baksana. Merak ediyorum. Tepkini öğren. Son attığım videoya baksana telefonundan bir.
Senin mi son attığın videon?
Telos'tan bir baksana.
Ben Çeros deyince ciddiye alamıyorsun değil mi?
Oha, doğru söyledin. Ha?
Ben Çeros deyince ciddiye alamıyorsun değil mi Damla?
Çeros, Çeros değil, Çaros.
Hayır, onu da diyebilirsin de Çitos deme.
Tamam Çitos.
Çitos.
<laughs> Tamam. Çaros. Damla baksana bir. Tepkini merak ediyorum.
Gördüm. Videon çok güzel. Çok anlamlı.
Çok derin anlam yatıyor içinde. Hainsin.
Ahmet.
Ahmet. Kim o Ahmet ya?
Abim.
Abin, abin değil bu arada, profilde ben varmışım. <laughs>